Herkese merhaba, Bomada TV'ye hoş geldiniz. Ben Alkım Pınar. Bugün sizlerle Epic Games'in bu haftaki bedava oyunu olan Cave Story'ye bakacağız. Cave Story klasik bir platform oyununa benziyor. Z ile zıplıyoruz. X. Yani bir şeyler yapıyoruz. Bu ne oluyor? Buradan evet. Çıkmaya çalıştık. Ne oluyor? Ateş edebiliyor muyum diye bakıyorum. Abi geliyor. Life capsule almışız. Maksimum hayatımız 3 artmış. Şu anda ateş edemiyoruz gibi gözüküyor. Zıplayamıyorum öyle. Ama kalmam diye umuyorum. Evet, bir sonraki bölüme bir sandık bulduk. Treasure chest'i açtık. Ah. Polar Star diye bir silah aldık. Bakalım. Suyu arıyormuş. Su balonmuş. Kazma su. Answer me, they are looking for you. Are you asleep or what? Robert is so lonely. Bir şey anlatıyor. Evet. Adam uyuyor hakikaten. Şimdi bir silahımız var bakalım. Işın rengi değişecek mi? Evet. Seri ateş edilebiliyor silahlar arkadaşlar. Evet. Ha. Tepeye de çakılıyoruz. Tamam, anladım. Biraz daha kavradım oyunu. Bu dikenler, ben bir şey biliyorsam bu oyunlarda batıyordur. Çok uzağa ateş etmiyor silahımız. Evet.
Ne oluyor ya? Kapıyı öldürmek zorunda kaldık geçmeden evvel. Kazumo. Come on Sue. Type something star. Ne anlatıyorsun ya? Bilgisayarın başında boş boş oturan bir adam var ya. Bana anahtarı var. Vermem. Konunun ne olduğunu çok da anlayamadım ama ilgilenmiyorum açıkçası. Ne oluyor ya? Bu adam kralmış. Bakalım. Yukarılara doğru gidiyorum. Bir tane daha life pot aldık. Burası bir çiftlikmiş. Buralarda burası çiftlik. Burası gayet güzel bir yer falan bir şey anlattı bize. Devam ediyorum. Save point'e geldik. Save ettik oyunu. Canımızı doldurmak için işe yaramış onlar da. Tam olarak amacımı anlayamadım, bir oyun oynuyorum arkadaşlar. Bir de burayı deneyelim. Kilitli bir kapı buldum. Tepelere tırmanırım ben yine. Tam bir Japon platform oyunu. Tam olarak ne olduğu da belli değil. Oynayıp duruyoruz işte.
Vallahi boğulacağız. Burada bir tane daha tavşan var. Suyu arıyor. Herkes suyu arıyor. Ben anlamadım. Bir tane anahtar bulduk galiba. Silver Locker diye bir şey. Bakın buraya bir tane daha tavşan geldi. Al yala gitti canım ya. Hand over'dı ki anahtarı ver. Hayır. Vermiyor abi anahtarı. Kilitli diyor. Burası da kilitli mi? Ah, burası açıldı. Ah. Ben doktor değilim. Özür dilerim. Çok kötü bir insan doktor. Şehirde ortaya çıktı ve Mimigo'yu kaçırdı. O zamandan beri herkes birbirini öldürüyor. Büyük abimi öldürdü. Su bana verdi. Ama artık istemiyorum. Suyla ben iyi anlaşıyoruz falan bir şey anlatıyor. Oh yeah, I found diyor. Artık benden saklanamazsın. Bir şeyler diyor. Doktor bu mu? Siz ikiniz doktorla mısınız? Sen su olmasın. The Great Doctor has summoned diyor. Benle gel. Ama ben su değilim. Evet, diğer tavşanı kaçırdı bu gelen cadı. Ben o değilim, sana söyledim dedi. Yine mi bu diyor. I was ever clean up. Ben temizlik yapmam lazım hep diyor. Aksiyona gelelim artık. Hadi hadi. Anneciğim. Böyle paket ederler seni. Bunu unutmayacağım dedi ve uçarak uzaklaştı baba. Balrog'u yenmişiz.
Bir takım puanlar aldık. Kilitli kapı vardı şurada. Oranın mı anahtarı bu arada? Hayır, bu kapı hala kilitli. Canımızı dolduralım şurada. Evet. Save'imizi de aldık. Bir boss öldürdüm galiba. Ama tam neye hizmet etti onu da tam bilmiyorum. Bu kapıyı açtık bu sırada. Bir tane daha kopya olmalı kesin diyor. Öbür tarafta da şey varmış. Bir şey var. Fireplace'in öbür tarafında bir şey varmış. Ne anlatıyoruz biz? Tavşanlarla konuşup duruyoruz ya. Böyle bir ortama geldik. Abi işlemiyor bu. Arthur'un şeyi. Arthur'un keyini de bulduk. Çok da zor değil yani. O tavşan da yeterince aramamış, kusura bakmasın ama. Buraya çıkamadık. Bu adamın üstünden doğru atlamak çok anlamlı değil. Burada inelim. Bir anahtar daha bulduk. Gidelim bakalım şuradaki nereye açıyor. Evet, Arthur'un anahtarını buldum ben. Problem değil. Burası mı gitmek istediğim yer? Arthur'un evi burası mı? Evet, Arthur'un evine girdik. Uuu. Arthur'un evi bir ortammış. Save'imizi de aldık.
Bir portal açtık galiba. Bir yere gönderiyor bizi. Portal'da bir yere gidiyoruz ama nereye gidiyoruz? Ne oluyor? Gergedan öldürdüm. Aşağıda aşağı yukarı giden şeye dikkat et dedi. Gergedanları öldürdüm. Level up oldu. Level up olunca ne oluyor? En ufak fikrim yok. Şunu da aldık. Silahımız level up oldu. Biraz aksiyon başladı evet ya. Bak. Biraz aksiyon başlayınca da her şeyi öldürmeye başladım ya. Buradasın yaratık falan diye bir kavga çıktı. Ah. Ne vuruyorsun tavşan? Pis, lan müdahale etmek istiyorum ben. Sen kim? Lan. Abi niye müdahale edemiyorum? Ağzını kıracağım sen. Save alınan bir yerdeyiz. Save aldık yine. Hiç normal değil, sen buradan değilsin. Yüzeyden bir savaşçısın falan bir şeyler dedi. Oradan o cana çıkmam lazım. Doğru hareket ediyorum. Canımı kalıcı olarak arttıracak hareketi yapmam lazım ama beceremedim. Son bir kez daha deneyeceğim arkadaşlar. Olmazsa zorlamayacağım. Çünkü dünyanın sonu başı değil diye tahmin ediyorum. Hoş bu oyunlarda almak önemlidir böyle şeyler ama olmadı, beceremedim.
Oo. Oo. Beyaz şey dikkat et demişlerdi bana. Beyaz şey köpek etti bizi. Hiç o seviyeye inmemem lazım. O aşağıdaki beyaz şey tam bir manyak ya arkadaşlar. Silahın maksimum seviyesinde silahın silah daha gelişmiyor. Daha iyi bir silah mı var acaba burada? Haydi. Şu sandıktan ne çıkıyor merak ediyorum. Sandığa olan merakımdan dolayı Missile Launcher aldık. Ejderha yumurtalarından bazılarının durumu anormalmiş. Onları incele falan bir şey anlatıyor ama ben yine burada bir save'imi alırım. Yoluma devam ederim arkadaşlar.
Evet. Oo, bu bir şeyler atıyor bunlar. Ben de geçilmiyor oradan, evet. Şimdi nasıl olacak bu iş? Buradan geçebileceğim mi? Hayır, öldüm. Evet, bu iş böyle olmuyormuş. Ha, hangi yumurtaları incelemem gerektiği orada yazıyordu. Evet. 6'yı inceleyeceğiz. 1 ve 6 inceleyeceğiz. Bu arada nasıl füze atıldığını hala bilmiyorum. Ha, X'te S'te değiştiriyoruz. Tamam, değiştirsin. Dur bakayım. Buzu. Evet, 2 ile 6'yı inceleyeceğiz arkadaşlar. 2 ile 6'ya doğru yolculuğumuz devam ediyor. Geçsin. Egno 6'yı açtık. ID kart çıktı. Birin içinde inceleyeceğiz bakalım.
Biraz silahımız güçlü değil mi ya? Attığını öldürüyor abi. Mahvediyor yani. Bir o tarafa geçsin. Evet. ID kartı taktık yerine. Shield gitti. Şimdi bir boss fight daha yapacağız. Bakalım. Bu arada ne zaman bir kapıdan geçsem paket ettim. Normal bir kediciye dönüştü. Igor'u yendik. Bu tavşan mı kedi mi olduğu belli olmayan şeyler. Ne bağırıyorsun ya? Of. Evet arkadaşlar. Bu da böyle bir oyun. Epic Games'in bize son hediyesi olan oyun. Ne anlatıyorsun abi? Bir dur, bir dur. Tamam, tamam, tamam. Bitti, bitti. Tamam, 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 tamam.
Evet, yani bu ailenin dramını görüyoruz bu Cave Story'de arkadaşlar. Yani klasik bir Japon platform oyunu. Klasik. Yani benim aslında çok tarzım oyun diyemem. Ondan dolayı çok da yorum yapmayacağım ama bu tarz oyunları sevenler için eğlenceli olacak bir oyuna benziyor. En azından akıcılık sıkıntısı olmayan bir oyun. Kontroller tepkileri gayet yerinde. Ondan dolayı size de bu tip oyunları sevenlere tavsiye ediyorum. Bu oyunda böyle bir incelemiş olduk arkadaşlar. Boş geçmedik. Epic oyunlarında boş geçmiyoruz kanalımızda biliyorsunuz. Son olarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Halihazırda aboneyseniz bildirimlerinizi açın. Böylece videolar hazır olur olmaz sizlerin de haberi olur. Videoyu beğendiyseniz lütfen bana bir like bırakın. Yorumlarınızı, tavsiyelerinizi bizle aşağıda paylaşın. Ama her şeyden önemlisi sağlıklı kalın ve kendinize iyi bakın arkadaşlar.